Beyhan'ın Lezzetli Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapılışı çok kolay olan fındık helvası tarifiyle geldim. Lezzetli bir atıştırmalık olan fındık helvasına hadi hemen başlayalım. Benim için uygun olan tenceremi ocağıma aldım ve içerisine bir yemek kaşığı dolusunca margarinimi ekledim. Margarin eriyene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Dilerseniz siz margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Margarin bu şekilde eridikten sonra üzerine şimdi bir su bardağı dolusunca pekmez koyuyorum. Bu tarif için istediğiniz pekmezi kullanabilirsiniz. Benim kullanmış olduğum pekmez armut pekmezidir. Biraz daha tatlı olmasını istediğim için üzerine 2 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Daha sonra şekerlenme olmaması için üzerine 2 damla limon suyu ekledim. Şimdi şekerim eriyene kadar güzelce karıştıracağım. Bu tarifi hiç şeker kullanmadan da hazırlayabilirsiniz. O şekilde daha doğal olacaktır. Şekerin tamamen erimesi için ve kıvamının koyu kıvamlı olabilmesi için 4-5 dakika daha karıştırarak kaynatıyorum. Kıvamı bu şekilde mükemmel oldu. Şimdi de üzerine öncesinde kavurmuş olduğum fındıktan ekleyeceğim. 2 su bardağı fındığımı da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum ki fındıkların her yerine pekmez bulaşsın. Fındık kullanmak istemiyorsanız bunun yerine fıstık ya da ceviz de kullanabilirsiniz. Birbirini daha iyi tutması için üzerine bir çay bardağı un da ekliyorum ve unumu güzelce her yerine yedirene kadar karıştırıyorum. Ununu her yerine yedirdim ve mükemmel bir kıvamda oldu. Sizler için kısa sürede hazırladığım bu lezzetli bir atıştırmalığın altını şimdi kapatıyorum. Ortadan ikiye kestim dolap poşetini masamın üzerine serdim. Şimdi üzerine yapmış olduğum fındıklı atıştırmalığımı üzerine koyuyorum. Dilerseniz siz bu atıştırmalığı bir kalıba ya da borcama da dökebilirsiniz. Şimdi ben bu atıştırmalığı toparlayıp uzunlamasına rulo şeklinde şekil vereceğim. Çok sıcak olduğu için elimi rahatlıkla sürüp kullanamıyorum ama istediğim şekli kolaylıkla verebiliyorum. İstediğim gibi inceltip rulo şekline getirdim. Şimdi kenarlarını şeker gibi aynı büzüştürüyorum ve dolapta 1 saat dinlenmeye bırakıyorum.
Bir saat sonra dolaptan çıkarttım. Tam bir şekil ve kalıp aldı. Şimdi dışındaki poşetini çıkartıyorum. Şimdi kesme tahtamın üzerinde dilimleyerek servis edeceğim. Bu lezzetli atıştırmalığı uzun süre boyunca serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Çayınızın veya kahvenizin yanında sizlere eşlik edecek olan bu tarifi mutlaka siz de denemelisiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Mükemmel bir görünümde, mükemmel bir lezzete sahip olan bu fındık helvasını sakın kaçırmayın. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bildirim gelmesi için zili açmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.